Anne.
Ne oldu Elif?
Anne babam sivri yumurtaları en üstte koymuş, alamıyorum, ne olur ver.
Ya anneciğim şimdi sürpriz yumurtanın abur cuburun zamanı mı ya? Ödev yapacaksın sen.
Ödevi vermedi öğretmen. Bana ne istiyorum istiyorum, bana ne bana ne bana ne bana ne.
Kaç tane sürpriz yumurta var orada? Bir sürü. Elif kalk bakayım neymiş bu sürpriz yumurta? Ne almış yine?
Gel gel gel.
Geliyorum, geç bakayım. Bücür sen de istiyor musun sürpriz yumurta? Sen de gel. Gel. Hadi geç bakayım. Neredeymiş sürpriz yumurta? Bakayım. Ya inanmıyorum ya. Şuna bak, babası gitmiş bir sürü sürpriz yumurta almış. Onları da en üste koymuş. E bunları aldıysa sana, sana vermeyecekse niye o zaman almış ki anlamadım. Bir bakayım, dur bakayım. Kaç tane varmış burada sürpriz yumurta böyle. Bir sepet dolusu da abur cubur var burada. Aa şuna bak, bir sürü. Elif.
İşte bu, tuzağıma düştüler. Şimdi kapıyı üzerlerine kilitleyeceğim. Dur hemen kilitleyeyim şu kapıyı. Tuzağıma düştü bunlar. Kapıyı da kilitleyemiyorum ya. Şimdi kilitledim. Ee, şimdi bakalım ne yapacaklar. Şu merdivene oturayım da izleyeyim.
Elif burada ne çok yumurta var böyle. Ne oluyor ya? Aa Murat ne yaptın? Elif Sinem baba bizi kilitledi buraya. Murat. Murat niye kilitledin bizi ya? Ay bu şaşkın baban yine şakacılığı tuttu ya. Murat. Aa oradan bakıyor. Bücür nerede? Bücür orada mı? Murat.
Hayır, bücürü de kilitledim sizle beraber.
Bücür burada yok ki. Ya Murat ya niye kilitledin bizi?
Aç.
Şimdi şakanın zamanı mı ya? Elif Sinem bak yumurtaları niye aldığı belli oldu babanın. Bizi buraya kilitlemek için almışmış.
Ana anahtar hala orada.
Orada mı anahtar? Murat hadi şu anahtarı ver şuradan ya. Murat.
Tamam dur bekle.
Ver şu anahtarı ya. Elif.
Bekleyin, veriyorum anahtarı.
Ya Murat, Elif anahtarı veriyor, gel. Şu alttan ver bakayım. Murat versene. Aa. Ya Murat versene, dalga geçiyor Elif Sinem babam bizimle ya. Aa Bücür gibi Elif Sinem anahtar yakalamaya çalışıyor. Ya Bücür olsaydı Elif o yakalardı, onun patisi hızlı.
Ben gidiyorum. Siz orada kaldınız. Hadi iyi geceler.
Hadi.
Ya Murat gitme.
İyi geceler.
Ay Murat, ay Bücür, Bücür anahtarı sen uzat Bücür.
Anne dur.
Bücür annem, anahtarı sen uzat.
Anne dur. Ben anahtar yapacağım.
Anneciğim anahtarı almış gitmiş. Getir bakayım.
Bilmiyor.
Kaşıkla mı deneyelim? Hadi deneyelim kaşıkla. Elif de sen denesene anneciğim, gel.
Tel toka var mı?
Kızım tel tokaya gerek yok ki. Kocaman deliği var. Bize kaşık lazım, kaşıkla.
En büyük kaşığı getireyim.
Tamam başkasını deneyelim. Ne açar acaba burada, ne açar? Elif bir tane de şununla mı denesek?
Bir de çatal deneyelim.
Ya da bu tehlikeli. Çatalla dene bakayım. Ay Bücür de orada bizi bekliyor Elifçim. Dene anneciğim, açılmıyor mu?
Allah Allah, bizi kilitlediğine bak ya, şu babanın yaramazlığı tuttu. Bücür. Bücür anneciğim, anahtarı babandan al da getir hadi. Oy senin patini yerim ben Bücür. Anneciğim anahtar. Ay Bücür de ne bilsin ki.
Anne ne tarafa doğru çeviriyor?
Anneciğim şu tarafa, senden tarafa doğru çevireceksin anne.
Çevir.
Yok anneciğim olmuyor ya. Eyvah eyvah, ne yapacağız şimdi? Aa bir dakika. Mutfakta her odanın yedek anahtarlarının olduğu bir yer vardı. Hatta bir tane anahtar vardı, bütün odalar oluyordu. Onu bulmamız lazım Elif. Nereye koymuştum acaba ya? Ya Murat, baban orada bak, görüyor musun gölgesini? Murat açsana kapıyı. Ya Murat açsana kapıyı ya. Elif babanın yaptığına bak ya.
Anne ben hatırlıyorum herhalde.
Anneciğim hadi bulalım. Ya Murat açsana kapıyı ya, aç ya. Ay şuna bak. Anahtar orada mı? Anahtarı da çıkarmış ya. Patisini uzatıyor Bücür. Annem. Annem ne yapıyorsun sen? Kurban olurum seni. Ya Murat ver şu anahtarı ya. Ya Bücür bari yanımızda olsaydı Bücür. Ya versene anahtarı. Elif baban oyun oynuyor bizimle. Bücür'le.
Anne.
Ay yakalayamadım. Elif.
Benimle oyna.
Elif Sinem sen yakala anneciğim ya. Bücür patini uzat anneciğim. Ay Bücür de patisini uzatıyor. Kuzum yardım edecek edemiyor ya. Elif ben yedek anahtarı arıyorum anneciğim. Acaba nereye koyduk ya? Buralarda var mı? Burada yok ki. Acaba nerede? Buralara mı sakladı? Senin babanın işi de belli olmaz ki. Bunların içinde de yok. Acaba çaydanlığın içinde mi? İçinde mi? Bakayım.
Anne tuttum. Tuttum.
Bunun içinde de yok. Neyi tuttun anneciğim? Kaçırdın mı ya? Eyvah. Ne yapacağız şimdi? Acaba nereye sakladı Elif Sinem? Bakayım burada şeker makinesi var.
Tuttum. Anne aldım.
Aldın mı anahtarı? Oley! Aç bakalım anneciğim kapıyı. Aç aç aç. Aç bakalım. İntikamımızı alacağız Elif Sinem babandan, tamam mı? Yanlış anahtarı mı vermiş ya? Eyvah eyvah ya. Murat niye dalga geçiyorsun bizimle? Yanlış anahtarı vermişsin. Getir anneciğim sen onu ver yine de. Ya Murat yanlış anahtarı vermiş anneciğim. Bu buranın anahtarı değil ki ya. Murat ne yapıyorsun? Bak bakayım buraya ya.
Ver şunu geri git.
Bücür nerede? Al anneciğim şunu. Al geri gönder, istemiyoruz anahtarı.
Ben verecektim.
O anahtar doğru anahtardı.
Nasıl doğruydu ya? Elif sen mi takamadın?
Evet.
Ya inanmıyorum Elif ya. Keşke ben de deneseydim.
Baba tuttum.
Ya Elif dur anneciğim, yedek anahtarı bulacağız gel. Kalk anneciğim, vermiyor. Kalk yedek anahtarı arayalım. Acaba bu yumurtaların içine mi sakladı?
Anne bilmez ki.
Bilmiyorum ama bunlar kendisi saklayamaz ki. Ay Bücür'ün patisi. Anneciğim dur. Şurada bir tane şeker makinesi var. Bunun içinde olabilir mi acaba? Yok ya, bunun içinde de yok. Koyamaz ki bunun içine. Elifciğim bunun içinde de yok. Aa bunun içinde bir şey var Elif, aç şunu. Bunun içinde bir şey var, aç bakayım. Bunun içinde olabilir mi? Aç bakayım. Bu ne ya? İçine şeker koymuş şaşkın baban. Bir de şunun içine bakalım. Elif bunun içinde de bir şey var. Şuna bak.
Onun içinde ne var? Aa, içine şeker koymuş. Bir de şuna bak anneciğim. Aa, bunun içinde olabilir, bu daha ağır. Aç bakayım. İnanmıyorum, hepsine aynı renk şeker koymuş ya. Kesin bunun içinde de şeker. Ay bunun içi de boşmuş ya. Ne yapacağız şimdi? Murat niye oyun oynuyorsun bizimle? Versene anahtarı. Aa verdi Elif. Anahtarı Bücür verdi. Bücür. Bücür teşekkür ederim. Bücür buradan bak anneciğim. Bücür. Aç anneciğim, kapıyı aç. Bücür anahtarı verdi, aç. Elif Sinem hadi aç. Ya anneciğim doğru anahtarı veriyor, sen açamıyorsun. Ay doğru anahtar Elif. Oley, aç kapıyı. Ya Murat kulpu mu tutuyorsun ya? Ya ya Elif.
<laughs>
Murat bırak. Dur ben bak güçlüyüm anneciğim, dur. İşte bu, açtım. Açtım, kaçma boşuna, gel buraya. Annem bücürüm benim. Sen yardım mı ettin bize ya? Niye kaçıyorsun şaşkın? Ne yaptı?
Elimi ısırdı, anahtar yere düştü.
Bize elini mi ısırdı?
Baba su verir misin?
Evet, elimi ısırdı.
Aferin Bücür'e. Aferin Bücür. Aferin Bücür. Çekildim anneciğim. Kitle kitle. Kitle anneciğim, tutuyorum ben, kitle.
Ne tarafa?
Kitle kitle, çabuk kitle. Bu tarafa, bu tarafa. Tamam kilitledik.
Ya niye kilitlediniz? Anahtar ne yapıyor? Açar mısınız? Anahtar aşağıdan uzatsana eli.
Hayır uzatma anneciğim. Uzatma anneciğim, versen.
Dur oynatacağım, oynatacağım.
Ver. Oynatma anneciğim, ver. Bak yakalayamıyor, gördün mü? Bak Bücür ona da yardım edecek. Elif'ciğim ne yapalım biliyor musun? Benim bir fikrim var. Elif bunu anahtarı takalım buraya, biz gidelim hadi. Bakalım ne yapacak. Hadi bakalım. Bücür yardım etme gel ya. Bücür. Bak ona da yardım ediyor, görüyor musun? Bak bak baban ne yaptı? Aa, anahtarı düşürmeye çalışıyor. Ne oldu, takıldı kaldı, düşüremedin mi? Al.
Bücür ver bücür.
Bücür senden yardım istiyor ya. Elif ver anneciğim anahtarı bana ver.
Dur dur. Hadi tekrardan yap bakalım. Düşür, düşüremedin.
Hadi düşür Bücür sana yardım etsin. Bücür hadi ver bakayım babişe.
Ver bücür.
Hadi ver babişe. Ay gerçekten veriyor Elif. Bak patisiyle. <laughs> Anneciğim geri alıyor. Hadi Bücür git babaya. Babişe git şunu hadi şöyle patinle git.
Allah hadi bir daha düşür, düşür.
Anneciğim Bücür'ün kafasına gelir ya. Tamam neyse hadi yeter bu kadar hadi.
Düşür.
Hadi gel anneciğim aç kızım kapıyı.
Dur dur dur. Dur açayım.
Aç hadi anneciğim. Ne yaptın, anahtarı alta mı verdin? Kaç Elif kaç o zaman kaç. Tutacak mısın? Tamam beraber tutalım. Ay Elif kaç kaç yakalandık. Kaç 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 kaç.
Sen, sen şuraya tıkacağım Elif.
Kaç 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 kaç.
Şimdi ben şuraya tıkacağım. Niye böyle yaptınız?
Sen niye yaptın?
Ben size şaka yaptım ama.
Ama ilk babam başlat. Ama ilk babam başlatmadı mı?
Evet ama şaka yaptım. Size kapıyı kilitliyorum sana.
Ama Bücür'ün sayesinde kurtulduk.
Evet bücür verdi size yardım etti bücür.
Ver bakayım senin o anahtarı, bir daha sana anahtar yasak.
Tamam.
Hadi git şimdi. Elif'ciğim yaptığını görüyor musun babanın ya? Aferin Bücür sana, akıllı Bücürüm seni. Bu anahtar sana emanet bundan sonra, al bakalım.